Yapma, bakışların çağırıyor deli gibi aşka. Uzanıp yanı başımda.
Onlar ölçme değerlendirme 2'yi çözüyoruz. Bir de 3 var. Ondan sonra fonksiyonlara ver edeceğiz Allah izin verirse. Haydi başlayalım. Bismillah. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerlere doğru sayıyı yazınız diyor. 5 öğrenci içinden 2 öğrenci seçilir. Seçme işi varsa ne diyorduk? Orada kombinasyon var. Yani 5'in ikilisi kombinasyon. Kombinasyonu nasıl yapıyorduk? 5'i 2 defa açıyorduk. 5 çarpı 4 bölü alt tarafı faktöriyel şeklinde yazıyorduk. 2 çarpı 1 yani 2 faktöriyel. 20'yi 2'ye böl ne yapar? 10 farklı seçim yapılabilir. 20 farklı kitap arasından 19. Şimdi ben 20'nin 19'lusunu upuzun yazacağım ama kombinasyonun pratiği. 19'u 20'ye tamamlıyorsunuz. Yani alt tarafı üste tamamlayıp küçükleştiriyorsunuz. Yani bu aslında 20'nin birlisine eşit. Çünkü 19'da 1 20 yapar. Her şeyin birlisi de kendisiydi. 20'dir bu cevap. Ha ne demek istiyorum? N'in birlisi N'dir kombinasyonda. 6 elemanlı bir kümenin 2 elemanlı alt kümelerinin sayısı, yani alt küme sayısı da yine kombinasyonla bulunan bir şey. 6'nın ikilisi. 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den 32'ye böl 15'tir cevap. Ne dedik? Seçme işi varsa kombinasyon var dedik. Unutmayalım. Şimdi 6'nın sıfırlısı her şeyin sıfırlısı 1'di. Hemen ne diyoruz? Bu Ç'dir. 5'in üçlüsünün yerine 5'in ikilisini yapalım. 5'in ikilisi. Nereden uyduruyoruz? Şimdi 5'in üçlüsü, 5'in ikilisi. Bunların toplamı 5 yaptığı için hep küçüğe kaçacağım. 5'in ikilisi nedir? 5 çarpı 4 bölü 2 çarpı 1. 22'ye böl 10'dur. 12'nin 11'lisi yerine bakın az önceki yaptığım pratikten gene 12'nin birlisini yaparım. Çünkü topladığımda 12 yapar. 12'nin birlisi de her şeyin birlisi kendisiydi. 12'dir. Şimdi 20'nin birlisi az önceki dediğimiz cümleye göre 20'dir. Her şeyin birlisi kendisidir. Her şeyin sıfırlısı neydi? Her şeyin sıfırlısı 1'di. N'in n eksi ikilisi bu üstle alt arasındaki fark ne arkadaşlar? Üst alt arasındaki fark 2. O zaman biz buna ne diyelim? N'in ikilisi. Hocam ne yaptınız derseniz bakın şu altla şu altı toplayın bakalım. Ya n eksi 2 artı 2 toplarsam ne yapar? Yukarıyı veriyor. Bakın gördünüz mü? Yukarıyı veriyor. O zaman ne yaparım ben? N'in ikilisini yaparım. N'in ikilisi zaten şıklarda varmış. N'in r'lisi ana formülümüz zaten. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyeldi. Yani aha da burada. Her şeyin birlisi de kendisiydi. N'in birlisi n'dir. O da A şıkkı olur.
X bir rakamdır diyor. Hemen A kümesini bir yazalım. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Al sana rakam. Bunun 4 elemanı alt kümelerinin kaçın elemana çarpımı tek sayı? Şimdi sayıların çarpımının sonucunun tek olması için bütün çarpanlarının tek olması lazım. Senin bu seçeceğin 4 eleman var ya, dördünün de tek olması lazım. Bir tanecik çift olsa hemen çarpılınca sonucu çift yapar. Tek seçeceğim. 4 tane tek seçeceğim. Kimin içinden? Teklerin içinden. Kaç tek var burada? 1, 3, 5, 7, 9. 5 tane tek var. 5 tek sayı arasından 4 tane seçeceğim. Çünkü 4 elemanlı diyor. 5'in dörtlüsü de zaten 5'in birlisidir. Hemen 5'e tamamlıyoruz. Her şeyin birlisi de kendisidir. O zaman cevap 5 yapar. Binomda ortadaki terim diyorsa hemen 6'nın ortası ne gençler? 3. 6'nın üçlüsü çarpı. Ha, bir dakika. O zaman önce bir formülü verelim. N'in r'lisi çarpı birinci terim örneğin x artı y üzeri n dediğimizde x'in üzerine n eksi r, y'nin üzerine r. Bir tek formülle konuyu bitirmiştik hatırlarsanız geçmiş videolarımızda. O zaman 6'nın üçlüsü çarpı birinci terimim ne burada? X. X'in üzerine ne yapıyormuşuz? N'den r'yi yani 6'dan 3'ü çıkartıyormuşuz. 3 çarpı ikinci terimimiz ne? 1 bölü x. 1 bölü x'i ben şöyle yazabilir miyim? X üzeri eksi 1 diye. Tabii ki de yazarım. Hemen bunu da götürüp direkt onun üzerine yazıyorduk. 3. Hemen başlayalım. 6'nın üçlüsü 6, 5, 4 bölü 3 defa aç. 3 faktöriyel de alt tarafa da. 3, 2, 1. 3, 2, 1, 6 yapar zaten gitti. Çarpı x küp çarpı üstün üstü çarpılacağı için eksi 1 ile 3'ü çarp eksi 3. X üzeri eksi 3. Burası 20 yaptı. Çarpı tabanlar eşitse üstler ne oluyordu? Toplanıyordu. Eksi 3 ile artı 3'ü topla bakayım. 0. X üzeri 0. X üzeri 0 zaten 1'dir. Bütün sayıların 0. kuvveti 1'dir. Burası 1 ise ne olur? 20 kere 1 20 yapar. Bu soruda burayla bura arasındaki fark ne arkadaşlar? 2. Birbirinden 2 fazla. O zaman tamamlayalım. Birinciye şöyle yazalım, düzeltelim. N artı 1'in ikilisi eksi 6 eşittir. Burayla bura arasındaki fark yine ne? 2. O zaman diyelim ki C n'in ikilisi. Tamamlama yöntemini kullandım. N artı 1'in ikilisi ne demektir? N artı 1 2 defa aç bölü 2 faktöriyelde. N artı 1 çarpı n bölü 2 eksi 6 bölü 1 eşittir. N'i 2 defa aç bölü 2 faktöriyelde. N çarpı n eksi 1 bölü 2. Dağıtalım. Bir de şu paydayı da eşitleyelim dağıtırken. N kare artı n N kare artı n eksi 12 bölü 2 eşittir n kare eksi n. N kare eksi n bölü 2. İkileri boş ver. Ne de olsa ikisinde de var. Şu n kareyi buraya eksi n kare olarak atarsam n kare eksi n kareyi de götürür. Ne kaldı elimde? Bu gitmişti. N eksi 12 eşittir eksi n. Eksi n'i buraya al. Eksi 12 oraya at. Artı n diye geçti bu. 2n oldu. Eşittir 12. 2n 12 ise n 6'dır arkadaşlar. Çanakkale şehitliğine gezi düzenleyen 20 kişilik bir öğrenci grubundan 3 kişi şehitler antına çelenk koymak üzere seçilecektir. Seçilme işi var. Kombinasyon. Çelenk koyacak öğrencilerden biri belli. Ha, o zaman ben 3 kişi seçmeyeceğim. Biri torpilli. Dayısı var onun. O zaman 2 kişi daha seçeceğim onun yanına. Kimin içinden? Tutup da 20 kişi içinden demeyin. Onun birisi torpilliydi zaten. Kalan 19 kişi içinden 2 kişi daha seçmem gerekiyor. Evet, 19'un ikilisi nedir? 19 çarpı 18 bölü 2 çarpı 1. Şu 2 ile şunu sadeleştirelim. 9. 19'da 9'u çarpalım. 9 kere 9 81. Elde var 8. 9 kere 9 8 daha 17. 171 farklı seçim olur. A kümesi belli, B kümesi belli. A kümesinin 3 elemanın alt kümelerinde 1 ve 2 elemanların birlikte bulunduğu kümelerin sayısı. Şimdi 1 ile 2 kesin var değil mi? A kümesinin alt kümeleri 3 elemanın alt küme. 1 ile 2 kesin varsa ben 3 eleman aramayacağım demek. İkisi kesin var, 1 eleman arayacağım. Kimin için arayacağım? A'nın kalan elemanların içinden bir eleman daha arayacağım. O zaman 4'ün birlisi cevap ne olur buradan? 4 olur. 11. soruda 4 haneli şifre oluşturacağım madem. Çizgi çizeyim size 4 tane. 1, 2, 3, 4. Şimdi harfle başlayıp harfle bitecekmiş. Kaç harfim var arkadaşlar? 4 harfim var. Başa bir harf, sona bir harf gelmesini istiyoruz. O zaman 4 harften başa kaç farklı harf gelebilir? 4 farklı harf. Birer tane alacağız diyor. Demek ki ikişer defa kullanmayacağız. Geriye kaç harf kaldı? 3 harf. Herhangi birisini alınca 3 harf kaldı. Şimdi ortadaki kısımlarda sayı gelecek. Kaç sayım var? 6. 6 tane kullanabilirim buraya. Herhangi birisini kullandım. Buraya kaç tane kullanabilirim o zaman? 5 tane kullanabilirim. O zaman burası 6 kere 5 30. Şurası da zaten 12 yapar. Çarparsam 30 çarpı 12. 360 farklı şekilde şifre oluşturabilirim. Ama burada bir harfi veya bir sayıyı birden fazla şekilde kullanılabilir deseydi şayet arkadaşlar 4 harfin 4'ünü de buraya, 4'ünü de buraya, 6 tane rakamın 6'sını da buraya, 6'sını da buraya yazabilirdim derdik. Soru açık olmadığı için iki farklı çözümde yapayım sizin için. 4 kere 4 16 ile o zaman ne yapardınız? 36'yı çarpıp bulurdunuz. 16, 36. Çarparım 6 kere 6 36 elde var 3. 3 kere 6 18 21. 36 toplayalım. 576 farklı şekilde olurdu.
12. soruda A ve B kümelerini kapsayan diyorsa alın size şöyle kapsayan bir küme yapayım. Kaç elemanlı oldu? 10 elemanlı bir küme oldu. Bu 10 elemanlı kümelerin 3 elemanlı alt kümelerin kaç tanesi en az bir harf bulunur? Şimdi bir harf bulunur, iki harf bulunur, üçü de harf olur demektense, bakın uzun uzun yapmaktansa tüm 3 elemanlı alt kümelerden hepsi sayılarla oluşan alt kümeleri çıkartabiliriz. Yani 10 eleman içinden 3 eleman seçmek 3 elemanlı alt kümelerdir. Bunun içinden tamamı sayı olan alt kümeler. Bakın tamamını şunun içinden seçeni çıkartırsan o zaman ne olur? Ya bir tane harf, ya iki tane harf, ya üç tane harf olan kalır. Buraya hemen yazayım tümü. Bu da hep sayı olanlar. Sayı olan. Tümünden hep sayı olanı çıkartırsan eşittir en az bir harf olan kalır. Evet, o zaman yapalım. Onun üçlüsünü yapıyoruz hemen. 19 8 bölü 3 2 1 eksi 6 5 4 bölü 3 2 1. 3, 3'e böl 3'e böl 3, 2'ye böl 2'ye böl 4. Burası 120. Eksi şurası 6 yapıyor zaten. 6 gitsin. 5 kere 4 20. Cevabım ne olur? 100 olur. Herkesin yalnız bir spor dalıyla ilgilendiği bir kafilede 5 futbolcu, 6 voleybolcu, 7 basketbolcu varmış. 5 futbolcu, 6 voleybolcu, 7 basketbolcu. Bu sporcu kafilesinden bir futbolcu. Hemen seçelim o bir futbolcu. Kaç kişi içinden? 5 kişi içinden. 5'in birlisi çarpı. Hemen devam ediyoruz. 2 voleybolcu seçeceğiz. 6 voleybolcu içinden 6'nın ikilisi çarpı 7 basketbolcudan da 3 kişi seçeceğiz. 7'nin üçlüsü. Hemen 5'in birlisi nedir? 5'tir. 6'nın ikilisini bulalım. 6 çarpı 5 bölü 2 çarpı 1'den 15 yapar bu da. Çarpı 7 6 5 bölü 3 2 1'den 3 2 1 6 yapar, o da gider. 35'tir burası da. Şimdi bu 5'i, 15'i ve 35'i çarpacağız. 5 tane 15 75 yapar zaten. 75 ile 35'i çarpalım.
5 kere 5 25, elde var 2, 5 kere 35 37. 3 kere 5 15, elde var 1, 3 kere 21, 1 daha 22. Toplayalım şekerim. 5, 12'nin x elde var 1.
6 2 2625. Cevap Edirne. Aralarında Eyüp ve Adem'in de bulunduğu 8 kişilik bir gruptan 3 ve 5 kişilik iki ekip oluşturulacaktır. Eyüp ve Adem'in ikisinin de aynı ekipte olması koşuluyla. Bunlar kanka herhalde. Evet. O zaman 3 kişilik ekip veya 1, 2, 3, 4, 5 kişilik ekip. Şimdi Eyüp ile Adem burada olabilir. Eyüp ve Adem burada olabilir ya da Eyüp ile Adem burada olabilir. Şimdi burada olabilir durumuna bakalım. Eyüp ile Adem kesin buradaysa Eyüp Adem, ben buraya bir kişi daha seçmem gerekiyor. Kaç kişi içinden? 6 kişi içinden. Eyüp ile Adem'e çık. 6'nın birlisi derim. Geriye kalan 5 kişiyi de buraya seçerim. 5'in beşlisi. Ya da burası Kaç yapar hemen bulalım. 6 çarpı 1'den 6. Eyüp'le Adem bu tarafta olabilir. Eyüp'le Adem'i seçtiğimizi farz edelim. Geriye kaç kişi kaldı? 3 kişi. Bu 3 kişi 6'nın üçlüsü deriz. Çarpı. Buraya 5 kişi seçtiğimiz için buraya kaç kişi kalır? 3'ün üçlüsü. 6'nın üçlüsünü az önce bulduk. 20 idi. 20 çarpı 1'den bu da ne yapar? 20 yapar. 20 farklı seçim buradan, 6 farklı seçim buradan, 26 farklı seçim olur. 15. soruda x üzeri 5 elde etmem için ya birinciden x küp ikinciden x kare ya birinciden x kare ikinciden x küp ya da birinciden x üzeri 1 ikinciden x üzeri 4 gelmesi gerekiyor. Evet bakalım birinciden x küp gelebilmesi için 3'ün sıfırlısı çarpı birinci terim üzeri 3 eksi 0 çarpı ikinci terim üzeri 0. Hemen ikinciden x kare gelmesi için 4'ün ikilisi çarpı x'in üzeri 4 eksi 2 çarpı ikinci terimi yani 2 üzeri 2 olur. Hemen burayı bir yapalım. 3 çarpı x küp çarpı 1 çarpı 4'ün ikilisi 6 idi çarpı x kare çarpı 4. Şimdi buraları çarpalım. 3 kere 6 18, 4'ten 18 72 çarpı x üzeri 5 buradan geldi. İkinciye bakalım şimdi. Birinci terimden x kare gelmesi için 3'ün birlisi çarpı x üzeri 3 eksi 1 çarpı eksi 5 üzeri 1. İkinciden x küp gelmesi için 4'ün birlisi çarpı x'in 4 eksi birlisi çarpı 2'nin birlisi. Hemen buraya yapalım. 3 çarpı x kare çarpı eksi 5 çarpı 4 çarpı x küp çarpı 2. 3'ten eksi 5 eksi 15. 8 ile eksi 15 çarparsak eksi 120 yapar. Diğerine geldik. Birinciden x üzeri 1 gelmesi için 3'ün ikilisi çarpı x üzeri 1 olması için x üzeri 3 eksi 2 çarpı ikinci terim eksi 5 üzeri 2. Devam ediyoruz. Çarpı ikinciden dördüncü kuvvet gelebilmesi için 4'ün sıfırlısı çarpı x üzeri 4 eksi 0 çarpı 2 üzeri 0. 3'ün ikilisi 3'tür. X üzeri 1 çarpı 25. 4'ün sıfırlısı 1'dir. X üzeri 4 çarpı 1. 3 tane 25 ne yapar buradan? 75 yapar. 75 ile 72'yi toplarsak 147 yapar. 147'den de 120 çıkarsa şayet, 120 çıkarsa şayet 22 kalıyor arkadaş ya. Zannedersek bu soruda ufak bir hata var. 22 çıkıyor cevabımız. Büyük ihtimal Denizli'ye 22 demek istemişler arkadaşlar. 16. soruda ifadesinin açılımında sabit terim. Sabit terim bölü x'li bir şey varsa, hani sabit terim deyince x eşittir 0 deyin demiştik ama burada x'e 0 diyemezsiniz, payda da x var. O zaman ne yapacağız? X'in üzeri sıfırlı bir şey olacak ki x yok olacak. Çünkü x'in üzeri 0 olursa eşittir 1 olur ve hayatında x kalmaz. O zaman yazalım.
4'ün r'lisi çarpı birinci terimi yazıyorum. 2x üzeri 4 eksi r çarpı şu ikinci terimi güzel yazalım. Eksi x üzeri eksi 1'in hani 1 bölü x, x üzeri eksi 1'di. İkinci terimin yani şu r'yi direkt onun üzerine yazıyorduk. Şimdi şuraları boş verin. 4r, 2 falan boş verin. Üste odaklanın. X'in üzerlerini 0 yapması gerekiyordu. X üzeri 4 eksi r çarpı x üzeri eksi r. Toparlarsak tabanlar ise üstleri toplanır ya. X üzeri 4 eksi 2r. İşte buranın 0 olması lazım sabit terim olabilmesi için. Buradan 4 eksi 2r eşittir 0 ise r kabak gibi 2 gelir. Şimdi bu 2'yi yerine koyduğunuzda soru bitmiştir. 4'ün ikilisi 2x üzeri 4 eksi 2 çarpı eksi x üzeri eksi 1 üzeri 2. İşte düzenledik. R yerine 2 koyduk. 4'ün ikilisi 6'dır. Çarpı 4'ten 2 çıkartırsam burası 2 yapar. 2x'in karesi 4x kare çarpı burası ne yapar? Kare olduğu için artı yapar burası. X üzeri eksi 2 yapar. 4 kere 6 24 çarpı x üzeri 0 yaptı. Bak x üzeri 0 1'dir. Sabit terim direkt çıktı. Nedir cevap? 24'tür. Burada güzel bir açılım yapmışlar. Bakın ama ilk teriminiz x değil x küp. Burası ne? X üzeri 9. Neyini almışlar? Küpünü. Bunu güzel yazalım. X küpün 3. kuvveti çarpı y üzeri 4 diye. Asıl üstler şu 4 ile 3. Her zaman deriz bu üstlerin toplamı n'i verir. N dediğimiz yer aha burada bakın. N. İşte 4 ile 3 topla burası 7. Hemen şurayı sildik. 7 dedik. Şimdi başlayalım. Bir de ikinci terim üzeri neydi burası? Bizim direkt R'mizdi. O zaman 7'nin dörtlüsü çarpı birinci terimi yazıyorum. X küpün 7 eksi dörtlüsü çarpı 2y'nin direkt neydi? R'ydi. Yani dörtlüsüydü. 7'nin dörtlüsü 7'nin üçlüsüdür. Yapalım şurada. 7, 6, 5 bölü 3, 2, 1. Sadeleştirdim 35 çarpı x üzeri burası 3 yapar. 3 kere 3 9. X üzeri 9 çarpı 2'nin dördüncü kuvveti 16 çarpı y üzeri 4. Burayla burayı çarpalım. 5 kere 6 30 elde var. 3. 3 kere 6 18 21. 1, 1 kere 5 5. 1 kere 3 3. Toplayalım. 0 6 5. 560 x üzeri 9 çarpı y üzeri 4. Bakın buraya. Adamların dediğiyle aynı. Demek ki a denilen şey nedir burada? 560'tır. Tekrar ediyorum. Bir tane formül var. Bir zahmet ezberleyin. N'in r'lisi çarpı x artı y üzeri n'li terimlerde çarpı x üzeri n eksi r çarpı y üzeri r'dir. Bu formülle konu bitirdik arkadaşlar. Bir sonraki videomuz ölçme değerlendirme 3. Bizi bekleyin ve takip edin. Arkadaşlarınıza da kanalımızı tavsiye edin. Haydi bay bay.